Evet arkadaşlar, 6. sınıf arı yayınları matematik atölyem üslü sayılar kazanım tadında soruların çözümlerini beraber yapıyoruz. Evet, birinci soruyla başlıyorum arkadaşlar. 3 üzeri 5 üslü ifadesiyle ilgili hangisi doğrudur? 3 tane 5'in çarpımına eşittir, 5 tane 3'ün toplamına eşittir, 3 tane 5'in toplamına eşittir, 5 tane 3'ün çarpımına eşittir. Arkadaşlar üslü sayılardan bahsederken de söylemiştik. Üstteki sayı, üstteki rakamımız alttaki rakamın, alttaki sayının kaç kere yazıldığını, kaç kere yan yana yazılıp çarpıldığını gösterirdi. Yani bu 5 tane 3'ün çarpımı demektir. Cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. İkinci sorumuz. Yukarıda verilen eşitliklerden hangileri doğrudur? Birinciye bakalım. 5 tane 2'nin çarpımı var ve 2 üzeri 5 yazılmış. Doğru. 6 üzeri 3, 3 tane 6'nın çarpımı olmalıydı. Demek ki ikincisi yanlış. 10 üzeri 4, evet 1'in yanında 4 tane 0 olmalıydı. Demek ki bu da yanlış, 3 tane 0 koydukları için. 8 çarpı 8 arkadaşlar. 2 tane 8'in çarpımı. 8 çarpı 8, 8 üzeri 2 anlamındadır. Bu da kaç yapar? 64 yapar. 4 üzeri 3 acaba 64 yapıyor mu? 4 üzeri 3, 3 tane 4'ün çarpımı demek olacaktı arkadaşlar. Ve çarpalım. 4 kere 4, 16 ve 16 kere 4 bakıyoruz 64 yapıyor. Demek ki dördüncüsü de doğru. 1 ve 4 doğru oldu arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Üçüncü sorumuz. Evet, üçgen ve karenin toplamını soruyor. Evet, 4 üzeri üçgen demiş ve 5 tane 4'ün yan yana çarpıldığını görüyoruz. Demek ki üçgen burada arkadaşlar 5 olmalıymış. Evet, üçgen 5. 4 tane 6'nın yan yana çarpıldığını görüyoruz. Üstümüz 4, alttaki sayı demek ki 6 olmalıymış arkadaşlar. Evet, üçgeni 5 bulduk. Kareyi 6 bulduk. İkisini topladığımızda cevabımız 11 olmalı. Cevabımız C seçeneği. Dördüncü soru. Üçgen ve kare birden büyük doğal sayılar olmak üzere üçgen üzeri kare ifadesi ile ilgili hangisi kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar üslü sayılar sayıların yan yana yazılıp çarpılmasından oluşuyordu. Üstteki sayı alttakinin kaç kere yan yana yazıldığını gösterirdi. Evet, bu üçgen üzeri kare demek ki kare tane üçgenin yan yana çarpıldığını göstermeliymiş. Cevabımız B seçeneği.
Evet. Papatya 2 üzeri 5. Papatya'ya baktığımızda 5 tane yaprağı olduğunu görüyoruz. Evet, baklava dilimimiz 5 üzeri 2'yi gösteriyormuş. Buna göre üslü olarak verilen papatya ve baklava dilimi sayıları ile ilgili hangisi doğrudur? Papatya üslü sayısının tabanı 5'tir. Arkadaşlar baktığımızda alttaki sayı taban, üstteki üst denirdi. Papatyanın tabanı 5 değil 2 arkadaşlar. A seçeneğimiz maalesef yanlış. Baklava dilimi üslü sayısının tabanı 2'dir. Baktığımızda hayır, tabanımız 5. Yanlış. Papatya üslü sayısının tabanıyla üstünün toplamı 7'dir. Evet, 2 ile 5'i topladığımızda gerçekten de 7 yapıyor. Doğru oluyor arkadaşlar. Evet, işlemlerinden hangisinin sonucu diğerinden küçüktür demiş. Bakalım. Burada arkadaşlar üslü sayının değerini bulmak zorundayız. A seçeneğini burada yapacağım. 5 üzeri 2. 2 tane 5'in çarpımı. 5 kere 5. Uzun uzun yazacağım arkadaşlar. 2 tane 5'in çarpımı. 4 üzeri 2. 2 tane 4'ün çarpımı. 5 kere 5 25 arkadaşlar. 25. 4 kere 4 16. Topladığımızda arkadaşlar 41 yapacak. Bu A seçeneğimiz. B seçeneğimize bakıyoruz. 100 üzeri 0, sayı üzeri 0, 1 yapıyordu arkadaşlar. 5 üzeri 3, 3 tane 5'in çarpımı. Aslında derste bu kuvvetleri yazmıştık. Bunları biliyorsunuz. Ben yine de yazıyorum arkadaşlar. Evet, 3 tane 5'i çarptığımızda 125 yapıyordu. Ve topladığımızda 126'yı bulduk. D seçeneğini yapmak istiyorum arkadaşlar. Sayı üzeri 1. Sayının kendisine eşitti. O zaman 50 yapacaktır. Artı 8 üzeri 2, 8 çarpı 8 demektir. Evet. 50, 8 kere 8, 64. Topladığımızda 114 geldi. Son olarak C seçeneğimizi yapalım. 6 üzeri 2, 2 tane 6'nın çarpımı ve 10 üzeri 2, 2 tane 10'un çarpımı. 6 kere 6, 36. 10 kere 10, 100. Topladığımızda 136 geldi arkadaşlar. En küçüğünü sormuştu bize. 41 en küçüğü A seçeneğimiz arkadaşlar. 7. sorumuz. Üçgen bir doğal sayı olmak üzere 3 üzeri üçgenin değeri hangisi olamaz? Yani şıklardan hangisi 3'ün kuvveti olamaz? 3'ün kuvvetlerini arkadaşlar biz yazmıştık, hatırlayın. 3'ün 0. kuvveti 1'di. 3'ün 1. kuvveti 3'tü. 3'ün 2. kuvveti 3 çarpı 3'ten 9'du. 3'ün 3. kuvveti 3 tane 3'ün çarpımıydı.
Ve 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 demiştik. 3'ün dördüncü kuvveti 4 tane 3'ün çarpımıydı. Evet. Ve 81 yapıyordu. Arkadaşlar şimdi baktığımızda A şıkkını bulduk, B şıkkını bulduk, C şıkkını bulduk. D olamaz demek ki arkadaşlar. 8. Kare ve üçgen birer doğal sayıdır. Evet, kare ve üçgenin değerlerini bulmamızı istiyor. Hangi sayının 3. kuvveti 125'ti arkadaşlar? Bunu biliyoruz. Direkt buraya 5'in 3. kuvveti 125 diyebiliriz. Kareyi 5 bulduk. Hemen karenin oraya 5 yazdım. Hangi sayının 4. kuvveti 16 idi arkadaşlar? Evet, 16. 2'nin 4. kuvveti 16 idi. Bunları biliyoruz zaten. Hemen 2'yi yazdım. Ve cevabım 7 geliyor arkadaşlar. Sorularımız basit. 9. sorumuz. Üslü sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayın diyor. Sıralayabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Değerlerini bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet. 5 üzeri 2, 5 kere 5 demekti. 25. 10 üzeri 0, sayı üzeri 0, 1'di. 100 üzeri 1 arkadaşlar sayının kendisine eşit. Burada sayımız 100. 2 üzeri 6, 2'nin kuvvetlerini yazmıştık. 64'tü. Evet, bunları büyükten küçüğe sıralayacağız. En büyüğü 100 arkadaşlar. Yani dairemiz. Dairemiz en büyük. Hemen Denizli şıkkını burada eledik arkadaşlar. Sonra en büyük üçgen. Daireden sonra üçgen gelmeli. Hemen C şıkkını da eledim o zaman. Sonra yıldız gelmeli arkadaşlar. Hemen cevabımız zaten B şıkkı olarak geldi. Evet, eşitliğine göre üçgenin değeri hangisidir dedi. Bakıyoruz hemen bunların değerlerini bulmalıyız arkadaşlar. 13'ün karesi 13 çarpı 13 arkadaşlar, çarpma işlemini yaptığımız zaman 169 olarak geldi. 12'nin karesi 12 çarpı 12 çarptığımızda 144 yapacak arkadaşlar. Evet. Bu ikisinin birbirinden çıkarmamızı istiyor. Hemen çıkaralım. 169'dan 144'ü çıkaralım arkadaşlar. 9'dan 4 çıktı 5, 6'dan 4 çıktı 2, 25 kaldı. Peki 25 hangi sayının karesidir? Bakın üçgenin karesi 25 olmalı. Hangi sayının karesidir? Tabii ki 5'in karesidir. Evet, kare bir doğal sayı ve karenin karesi 121'den büyük olması gerekiyor. Kare yerine yazılabilecek en küçük doğal sayıyı bulun diyor arkadaşlar.
En basiti şıklarla yola çıkmamız. 9 yazarsak mesela karenin yerine. 9'un karesi 81. 81 121'den büyük değil arkadaşlar. Demek ki 9 olamaz. 10'un karesi 100. 100 de 121'den büyük değil. O zaman bu da olamaz. 11'in karesi 11'in karesi yani 11 çarpı 11 121 yapacak. 121 121'den büyük değil arkadaşlar. Demek ki en küçük 12 diyebiliriz. Evet. Üçgen üzeri kare üslü sayısının sonucunu soruyor. Hemen kareyi bulabiliriz arkadaşlar. 81 3'ün kaçıncı kuvvetiydi? 3'ün 4. kuvvetiydi arkadaşlar. Kareyi 4 bulduk. 2'nin kaçıncı kuvveti 64'tü? 2'nin 6. kuvveti 64'tü arkadaşlar. Evet. Üçgeni 6 bulduk. O zaman üçgen üzeri üçgen üzeri kare ne oldu? Üçgeni biz 6 bulduk. Kareyi 4 bulduk. 6 üzeri 4 oldu arkadaşlar. 6 üzeri 4. Bu da A seçeneğimiz olan 1296 gelecektir. Çarparsak gelecek arkadaşlar. Evet, 13. sorumuz. 625 çarpı 10 üzeri 12 sayısı üçgen basamaklı bir doğal sayı. Basamak sorusu arkadaşlar. 7 çarpı 10 üzeri 4 sayısının sondan kare basamağı sıfırdır. Evet, bunları biliyoruz, gördük. Hemen yapalım. Şimdi 625 çarpı 10 üzeri 12. Üçgen basamaklı bir doğal sayı. Bu kaç basamaklı bir doğal sayı arkadaşlar? Bu ne demekti? 625'in sonuna 12 tane sıfır geliyor demekti. Tamam. Şuradan o zaman bir 12 basamak geliyor. 625 3 basamaklıydı. İkisini topladığımızda arkadaşlar 15 basamaklı bir sayı olarak geldi. Evet. Bu üçgen. Bu bulduğumuz 15 üçgen. Sıradaki kareyi bulacağız şimdi. 7 çarpı 10 üzeri 4 sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? Arkadaşlar sondan kaç basamağı sıfırdır diyor. 7 çarpı 10 üzeri 4. 7'nin yanına 4 tane sıfır koymak anlamına gelmiyor muydu? Madem öyle demek ki sondan 4 basamağı 0, yani karemiz bizim 4. Üçgenle karenin toplamını sormuştu sorumuz. Hemen 15 ile 4'ü toplarsak cevabımız 19 A şıkkımız olacak.
14. sorumuz. Yukarıda verilen işlemin sonucu. Tabii ki değerlerini bulacağız arkadaşlar. 48 üzeri 0. Sayı üzeri 0 1'di. 10 üzeri 3, 1'in yanına 3 tane 0 koyuyorduk. Evet. Eksi dedik. 2 üzeri 4 16 idi. 2'nin 4. kuvveti. 27 üzeri 1 de 27'ye eşit olacaktı arkadaşlar. Evet, şimdi işlemlerimizi yaparsak 1 ile 1000'i topladığımızda 1001 yapıyor. 1001'den 16 ile 27'yi topladığımızda 43 geliyor arkadaşlar. Evet. 1001'den 43'ü çıkardığımızda